Bir öğrenci.
Benim adım Sabri. Ben bir öğrenciyim. Her sabah okula gidiyorum. Okulda çok şey öğreniyorum. Teneffüste ben ve arkadaşlar geziyoruz, konuşuyoruz, şaka yapıyoruz. Saat 1'de eve dönüyorum. Evde yemek yiyorum, sonra tekrar okula gidiyorum ve bahçede basketbol oynuyoruz. Akşam eve gidiyorum. Duş yapıyorum ve yemek yiyorum. Sonra ödev yapıyorum. Ben ve arkadaşlar her hafta sonu futbol oynuyoruz. Bazen sinemaya gidiyoruz. Bazen de tavla oynuyoruz. Yarın 10 arkadaş pikniğe gidiyoruz.